FETÖ'nün on beş Temmuz darbe girişiminin dokuzuncu yıl dönümü vesilesiyle Milli Savunma Bakanlığı Atatürk Kültür Sitesi'nde on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma töreni düzenlendi. Törende konuşan Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, terörsüz Türkiye hedefinin yakın zamanda ulaşılması amaçlanan en temel eşiklerden biri olduğunu vurguladı.
Kararlılıkla almaya devam ediyoruz. Millet olarak geçmişte olduğu gibi bugün de bir ve beraber olarak her türlü tehdidin üstesinden geleceğimize yürekten inanıyor, her türlü kirli planı bertaraf edebilecek güçte olduğumuzu bir kez daha hatırlatıyorum. Gerçek şu ki, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yürütülen süreç sadece bugünümüzün değil, yarınlarımızın da güvenliğini sağlamaya yönelik tarihi bir adımdır. Yegane amacımız sürecin başarıyla tamamlanması ile milletimizin birliğinin ve kardeşliğinin pekiştirilmesidir. Bu doğrultuda ilgili kurumlarımızla tam bir koordinasyon içerisinde dikkatli ve akılcı bir yaklaşımla çalışmaları sürdürmeye devam edeceğiz.